Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Deposu'ndan Hasan. Bugün size üstel fonksiyonun türevini göstereceğim. Yine solda bir yaptım. Fonksiyonumuz fx eşittir a üzeri gx şeklinde bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyonun türevi şöyle arkadaşlar. Ee, a'nın üstünde gx olduğu için gx'in türevi çarpı yine fonksiyonun kendisi çarpı ln e, a oluyor arkadaşlar. Yani kısa bir şey. Bunu unutma, şu ln a'yı unutmazsak genelde arkadaşlarımız hep onu unutur. Ona dikkat edelim. Burada altına da size trigonometrik fonksiyon, fonksiyonların türevlerini göstereyim dedim. Hemen aradan çıkarayım. Burada sin, sinüsün e, türevi içinin türevi çarpı kosinüs oluyor arkadaşlar. Kosinüs oluyor. Kosinüsünki ise içinin türevi çarpı eksi sinüs u oluyor arkadaşlar. Bunları bilmeniz şimdilik yeterli. Daha sonra daha kapsamlı bir şekilde anlatacağım bunları. Hemen sorumuza dönelim. Sorumuzda fonksiyonumuz verilmiş ve bize fx fonksiyonun türevinin x'in sıfırıncı değerindeki sonucunu istiyor bizden. Burada hemen soruya geçelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi logaritmik bir ifade var. Üstel bir ifade var. Trigonometrik bir ifade var. Hemen başlayalım. En dıştan yapalım. E, logaritmik olunca ilk önce içinin türevini alıyorduk. Hatırlarsanız. Şuraya fx'in türevi şeklinde yazalım. İçinin türevi. İçinin türevi arkadaşlar sin kare x'in türevi iki çarpı e, burada sin x'in türevi neydi arkadaşlar gördüğünüz gibi? E, içinin türevi çarpı kosinüstü. bir olduğu için x'in türevi. Şuraya direkt çarpı kosinüs x şeklinde yazabiliriz. Burada bir üstel fonksiyon var. Üstel fonksiyon türevini de burada anlatmıştık. Direkt alalım. dört x'in türevi dört çarpı e üzeri dört x artı ln e, ln e de yine çarpı bir olduğu için yazabiliriz. Altına da direkt kendisini yazıyorduk. Ee, sin kare x artı e üzeri dört x çarpı ln olduğu için yine bir geliyor. Değişen bir şey olmuyor. Bize burada fonksiyonun ters türevinin sıfırıncı değerini istemişti. Hemen yazarım. X yerine sıfır, yaz sıfır yazalım. O da iki çarpı sinüs sıfır çarpı kosinüs sıfır artı dört çarpı e üzeri dört çarpı sıfır çarpı bir bölü Sinüs kare sıfır artı e üzeri dört çarpı sıfır. Bizden bunu istiyor. Burada gördüğünüz gibi sinüs sıfır sıfır eşittir. Şurası direkt sıfır. dört çarpı sıfır sıfır. E üzeri sıfır bire eşit olduğu için arkadaşlar şu yukarıdan dört gelir sadece. Tabanda ise sinüs sıfır yine sıfırdır. E üzeri dört çarpı sıfır yine sıfır, biri verir bize buradan. dört bölü birden cevabımız dörttür arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani hepsini bir arada çözelim dedik. Sizin için de daha rahat olur dedim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.